Selamun aleyküm dostlar. Bu videomuzda İdris aleyhisselamın hayatı ve Yüce Allah tarafından ona bahşedilen mucizelerini anlatacağım inşallah. İdris aleyhisselam Hazreti Adem'in altı göbek öteden torunudur. İdris aleyhisselamın İslamiyet, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi büyük dinlerin hepsinde adı geçer ve her biri onun hakkında farklı bilgiler sunar. İdris aleyhisselam Kur'an'da anılan peygamberlerdendir. Enok ya da Uhnuh olarak da bilinen İdris aleyhisselam bilgelik, doğruluk ve Allah'a bağlılık ile tanınır. Kendisine peygamberlik, hikmet ve sultanlık verildiği için Müselles bin Nime, kendisine üç nimet verilen de denilmiştir. Babasının adı Yer, annesinin adı Berre veya Eşvet'tir. İdris aleyhisselam beyaz tenli, uzun boylu, büyük karınlı, geniş göğüslü, kaba sakallı, güzel yüzlü, gür saçlı, yürürken kısa adım atar, önüne bakardı. İnce sesli ve mülayim biriydi. Mesleği terzilikti. İlk kez iğne ile dikiş diken ve elbise dikip giyen de İdris aleyhisselamdı. Halbuki ondan önceki insanlar hayvanların derilerini giyerlerdi. Çok genç yaşlardan itibaren derin bir bilgelik ve ilimle donatıldığı bilinir. Bu özellikleri onu diğer insanlardan ayırmış ve erken yaşlarda bile dikkatleri üzerine çekmiştir. Geçmiş devirlerin bütün ilimleri kendisinde toplanmıştı. Bütün ilimler kendisine öğretilmiş, Şit aleyhisselamdan sonra hiç kimseye verilmeyen gizli ilimlerin mushafı da ona teslim edilmişti. Rivayete göre İdris aleyhisselamın en dikkat çekici özelliklerinden biri, İdris aleyhisselama Allah tarafından kalemle yazı yazma ilmi verilmiş ve bu ilmi insanlara öğretmiştir. Bu onun günümüz bilim ve teknolojisine olan katkısının bir göstergesidir. Ayrıca astronomi, matematik ve diğer ilimlerin de verildiği bu alanlarda ilmini genişlettiği rivayet edilir. Bu bilgiler onun döneminde büyük bir bilgelik ve ilim kaynağı olarak kabul edilmesine neden olmuştur. Allahu Teala Hazreti Adem ve Şit aleyhisselamdan sonra İdris aleyhisselama da vahiy yoluyla peygamberliği bildirdi ve kendisine otuz sahife indirildi. İdris aleyhisselamın öğretileri insanları adalet, doğruluk ve Allah'a teslimiyete çağırıyordu. Onun zamanında insanlar putlara tapmaya başlamış ve ahlaki değerlerden uzaklaşmıştı. İdris aleyhisselam bu sapkınlıklara karşı mücadele etti ve insanları Allah'ın birliğine inanmaya, adaletli ve ahlaklı bir yaşam sürmeye davet etti. İdris aleyhisselam kavmini putlara tapmaktan men ve Yüce Allah'a ibadete davet etti. Fakat onlar onu yalanladılar. İdris aleyhisselam Şit oğullarından olan kavmini yanına çağırıp onlara öğütler vermiş, Yüce Allah'a itaat şeytana ise isyan etmelerini ve Kabil oğulları ile düşüp kalkmamalarını emrettiyse de onlar dinlemedi. Kabil oğullarının yanına birbiri ardınca kafile kafile inmeye devam ettiler. İdris aleyhisselamın davetine ancak bin kişi icabet etmiştir. İdris aleyhisselam kavmine kendisinden sonra gelecek peygamberleri Hazreti Muhammed aleyhisselamın vasıflarını bildirdi. Kendisinden sonra gelecek olan Nuh tufanını ve ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed aleyhisselamı bütün tefsilatıyla anlattı. Peygamber olduğunu ispat eden birçok mucizeler gösterdi. Mucizelerinden en önemli olanı ise duasının hemen kabul olmasıydı. İdris aleyhisselam Allah'ın izniyle birçok hastayı iyileştirmiş, insanların ihtiyaçlarını karşılamış ve çeşitli doğa olaylarını kontrol etmiştir. Bir gün İdris aleyhisselam bir kavmin içindeyken Allah'a dua ederek yağmur yağmasını istemiştir. Duaları kabul olmuş ve kavmin üzerine bereketli yağmurlar yağmıştır. Bu tür mucizeler onun Allah katındaki yüksek makamını ve dualarının kabul edildiğini, Allah'ın ona olan desteğini açık bir şekilde gösterse de kendisine kavminden pek az kimse itaat etti. Pek çoğu ise karşı geldi. Bunun üzerine diyarından Mısır'a hicret etti. Kendisine iman edenlerle birlikte buraya yerleşti. Allahü Teala ona her dilde konuşmayı nasip etti. Her kavmi kendi lisanıyla hak dine davet etti. Harp aletleri yapıp kafirlerle cihad etti. İdris aleyhisselam ilk kez Allah yolunda Kabil oğulları ile savaşmış, onlardan esirler alıp azat etmiştir. İnsanlara şehir kurma sanatını ve idarecilik ilmini öğretti. Yüz şehir kurdu. Bunların en küçüğü Diyarbakır yakınında bulunan Reha şehridir. Her millette öğrendikleri bu kaidelere göre kendi bölgelerinde pek çok şehirler kurdu. İnsanlara muhtelif ilimleri de öğretti. Pek çok kimseye hikmet ve matematik dersleri verdi. Fen ilimleri, tıp ve yıldızlarla alakalı ince ve derin meselelerden bahsetti. Allahü Teala ona göklerin terkiplerini, neden meydana geldiklerini, yıldızlarla alakalı derin bilgileri, senelerin sayısını ve hesap ilmini öğretti. İdris aleyhisselam kavmine kalem ile yazı yazmasını, iğne ile dikiş dikmesini öğretti. Öğrettiği ilimler Allahü Teala'nın bildirmesiyle oldu. Yoksa insanoğlunun aklı ve zekası sadece araştırma yoluyla bu bilgilere ulaşamazdı. Eski Yunanlılar ve daha sonra gelen filozoflar fizik, kimya ve tıp bilimlerini İdris aleyhisselamın kitabından aldılar. İdris aleyhisselam İslam dışında Yahudilik ve Hristiyanlıkta da önemli bir figür olarak yer alır. Yahudi kutsal metinlerde Enok olarak bilinen İdris aleyhisselam, Tanrı ile yürüyen ve Tanrı tarafından alınan biri olarak tasvir edilir. Hristiyanlıkta ise İncil'de Enok'un Tanrı tarafından alınması ve ölümü tatmadan cennete götürülmesi anlatılır. Bu anlatımlar İdris aleyhisselamın tüm ilahi dinlerde önemli bir yer tuttuğunu ve onun hayatının evrensel bir mesaj taşıdığını gösterir. İdris aleyhisselam uzun seneler İnsanları hak dine davet etti. Yeryüzünün meskun yerlerini dört bölgeye ayırıp her birine bir vekil tayin etti. Göğe yükseltilmeden önce kendi yerine oğlu Mettuşelah'ı halef ve ev halkına vasi tayin etti. Yüce Allah'ın Kabil oğullarını, onlarla düşüp kalkanları ve onlara meyil edenleri azaba uğratacağını bildirdi ve onlarla düşüp kalkmalarını yasakladı. Allah'a ibadette ihlaslı olmalarını, doğruluk ve yakin üzere amel etmelerini tavsiye etti. Bundan sonra Yüce Allah İdris aleyhisselamı yüz altmış beş yaşında yüce bir yere kaldırıp yükseltti. Hazreti Ümmü Seleme'nin bildirdiğine göre bir gün Azrail aleyhisselam İdris aleyhisselamı ziyarete geldi. İdris aleyhisselam Azrail'e bir anlık benim ruhumu al dedi. Bunun üzerine Allahu Teala Azrail aleyhisselama onun ruhunu al diye vahyetti. Azrail aleyhisselam ruhunu aldı. Allahu Teala İdris aleyhisselamın ruhunu tekrar iade etti. İdris aleyhisselam Azrail aleyhisselama beni semalara götür, cenneti ve cehennemi göreyim dedi. Allahu Teala Azrail'e onu semaya götürmesini, cehennemi ve cenneti göstermesini vahyetti. İdris aleyhisselama cehennem gösterildi. İdris aleyhisselam cehennemi görünce ondan korktu. Az kalsın bayılacaktı. Ölüm meleği onun üzerine kanadını gerip gördün mü onu dedi. İdris aleyhisselam evet, bugüne kadar onu hiç görmemiştim. Hadi şimdi cenneti göster dedi. Cennete götürdü. Cennete girince çıkmak istemedi. Kendisine niçin çıkmıyorsun diye sorulunca Allahu Teala her nefis ölümü tadacaktır buyurdu. Ben ise ölümü tattım. Yine Allahu Teala herkes cehenneme uğrayacaktır buyurdu. Ben oraya da uğradım. Allahu Teala onlar oradan, cennetten çıkarılmayacaklardır buyurdu. İşte ben bunun için cennetten çıkmak istemem dedi. Bunun üzerine Allahu Teala Azrail'e vahyedip İdris aleyhisselamın cennette kalmasını bildirdi. İdris aleyhisselam böylece cennette kaldı. İdris aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de doğrudan iki ayette geçmektedir. Allahu Teala Meryem suresi elli altı ve elli yedinci ayetlerde kitapta İdris'i de an. Gerçekten o çok doğru bir insandı, bir peygamberdi. Biz onu yüce bir mekana yükselttik. Enbiya suresi seksen beşinci ayette İsmail, İdris ve Zülkifl'i de hatırla. Onların her biri sabırla bütünleşmiş kullarımızdandı buyurmuştur. Peygamberimiz aleyhisselam Miraç gecesinde Cebrail aleyhisselamla birlikte dördüncü kat göğe yükseldiği zaman orada İdris aleyhisselamla karşılaştı. Cebrail aleyhisselama kim bu diye sordu. Cebrail aleyhisselam bu İdris aleyhisselamdır, selam ver ona dedi. Peygamberimiz selam verdi. O da peygamberimizin selamına mukabele ettikten sonra hoş geldin, safa geldin Salih kardeş, Salih peygamber dedi ve hayır dua etti. İdris aleyhisselamdan sonra oğlu Mettuşelah Yüce Allah'a ibadet ve taata devam etti.
Kendisi ata binip savaşmakta babasını örnek edinen ve Allah'a taat ve ibadet olan günlük amellerinde de baba ve atalarının yolunu tutan mübarek bir zat idi. Alnında peygamberlik nuru parıldardı. Mettuşelah vefat edeceği sırada oğlu Lemek'i yerine bıraktı ve Allah'a taat ve ahitleri korumak gibi atalarının kendisine tavsiye etmiş oldukları ve kendisinin de yerine getirmiş olduğu şeyleri ona da tavsiye etti ve dokuz yüz on yedi yaşında vefat etti. Lemek de Allah'a ibadet ve taata devam etti. Kavmini öğütledi ve onları Kabil oğulları ile düşüp kalkmaktan nehyetti. Kavmi ise Lemek'in sözünü dinlemedi. Hepsi oturdukları dağdan Kabil oğullarının yanına indiler. Şit oğulları Kabil oğullarının kızları ile düşüp kalktıkları zaman Cebabire diye anılan zorbalar doğdu ve çoğaldı. Lemek ölüm döşeğine düştüğü zaman oğlu Nuh aleyhisselamla torunları Sam, Ham ve Yafes'i ve onların kadınlarını yanına çağırdı. Dağda Şit oğullarından sekiz candan başka kimse kalmamış, hepsi Kabil oğullarının yanına gitmişlerdi. Lemek yanına gelenler için bereket duası yaptı ve ağladı. Demek cinsimizden şu sekiz candan başka kimse kalmamış. Adem ve Havva'yı yaratan, sonra o ikisinden çocuklarını çoğaltan Allah'tan dilerim ki sizi şu kötü kadın hastalığından korusun. Çocuklarınızı yeryüzünü dolduracak kadar çoğaltsın. Size atamız Adem'in bereketini versin. Oğullarınıza hükümdarlık nasip etsin. Ey Nuh, bildiğin gibi şuracıkta bizden başka kimse kalmamıştır. Sakın bundan ürkme ve şu günahkar kavmin ardına düşme. Öldüğüm zaman beni Kenz mağarasının içine koy. Allah gemiye binmeni irade buyurduğu zaman babamız Adem'in cesedini de yükle ve gemiden inerken de yanında indir. Onu gemide üst katın ortasına koy. Sen ve oğulların geminin şark tarafında bulununuz. Kadının ve kızların da geminin garp tarafında bulunsunlar. Fakat Adem'in cesedi aranızda bulunmalıdır. Ne siz kadınlarınıza tecavüz edeceksiniz ne de kadınlarınız size tecavüz edecekler. Gemiden çıkıncaya kadar onlarla birlikte yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz ve onlara yaklaşmayacaksınız. Tufan çekilip gittiği ve siz gemiden yeryüzüne çıktığınız zaman Adem'in cesedi yanında namaz kıl. Sonra büyük oğlun Sam'a vasiyet et. Adem'in cesedini götürüp yeryüzünün ortasına koysun. Oğullarından birisini de kendisinin yanında bulundurup onun bakımı ile vazifelendirsin. Hayatını Allah için vakfetsin. Ne bir kadınla evlensin, ne bir ev yapsın, ne bir kan döksün, ne yürüyenlerden ne de uçanlardan birine bir yaklaşımda bulunmasın. Hiç şüphesiz Allah meleklerinden bir meleği gönderir, yeryüzünün ortasını ona gösterir ve onunla üsniyet eder dedi ve yedi yüz yetmiş yedi yaşında vefat etti. Nuh aleyhisselamla oğulları onun üzerine cenaze namazı kıldılar. Evet değerli dostlar, İdris aleyhisselam ile Nuh aleyhisselam arasındaki soy ağacı bu şekildedir. Peygamberler tarihi serimizde bir sonraki videoda Hazreti Nuh aleyhisselamın hayatını anlatacağım inşallah. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım sizin için faydalı ve bilgilendirici olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında görüşlerinizi ve sorularınızı paylaşabilirsiniz. Sizin geri dönüşleriniz bizim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.